Oya e, telefonda Oya Er, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım. Biz de bir arkadaşı kesiyorduk, kusura bakma.
<laughs> Rica ederim, iyisiniz böyle ya, güzel.
He.
Bence hep orada kalın.
Mutluluk duyuyor.
Tamam.
Rating yapar, iyi iyi.
Wow. <laughs>
Hayatımda gördüğüm en büyük Okan Bayülgen şu an. Durun, inmeyin inmeyin.
Okan'cığım, şerefim.
Şerefe filan yok. Bunu kafandan aşağı dökeceğim yerler.
Nedir o? Kahve mi?
Kahve.
Güzel.
Evet evet buyurun. Oya buyurun.
Evet, benim Zuhal Topal'a e, birazcık yorumum olacaktı.
Birazcık yorumunuz.
Nasıl bir cümle kurdum ya? Evet, durun dalga geçmeyin. Ben kendi içimde geçiyorum şu an. <laughs>
Oya. Oya.
Efendim?
Hiç dalga geçmedim ki ya.
Ya ama ben sizden çok korkuyorum.
Hayır hayır, istediğin gibi konuş. Benim başka işim var.
Tamam o zaman.
Ya
Zuhal Hanım. Zuhal Hanım. Ay gerçekten kesiyor.
İnanmıyorum.
Bu testere bir silah olarak burada kalacak.
Ho.
Yelda'nın
İnanmıyorum, bayağı kestin.
Yelda'nın bir dahaki gelişinde...
Yalnız ne kuvvet.
Ne oldu ya? Sağ ol. Evet buyurun. Buyurun.
Bir dahaki geldiğimde artık bilmiyorum neler olur.
Buyurun.
Diyor.
Buyurun.
Zuhal Hanım.
Oya buyurun. Buyurun.
Buyurun.
Zuhal Topal'la ilgili yorumlarınız vardı.
Ben...
Buyurun.
Evet.
Nereye bakayım?
Şimdi şöyle birçok kişi hani bağlandığı zaman falan özellikle bu tarz gece yarısı programlarında hani eleştiriyor işte bu yaptığınız samimi değil falan filan diye.
Evet.
Şimdi sonuç olarak hani televizyondayız ve ben gerçekten sizin yaptığınız işi çok zor buluyorum ve ben zaten sizin oyuncu kimliğinizi de gayet iyi biliyorum. Gerçekten çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle çok başarılısınız.
Sağ ol.
Gerçekten bunu hani böyle yalakalık olsun diye yapmıyorum. Hele Okan'ın programında asla yapılmayacağını da biliyorum zaten böyle şeyleri.
Estağfurullah.
Gerçekten ben sizi çok tebrik ediyorum. Çok başarılısınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol Oya.
Nerede mutluysanız onu hep yapmaya devam edin lütfen.
Çok teşekkür ederim Oya'cığım. Sağ ol. Sağ ol.
Ee, onun dışında ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Sağ ol.
Ee, Okan Bayülgen'in sanırım fanları tarafından açılmış bir site var. okan dede nokta com diye. Orada ben sizinle ilgili bilgiler gördüm. Yeni bir film senaryonuz olduğunu okudum falan. Ne derece doğru onu size sormak istiyorum Okan Bey. Okan Bey nerede? <laughs>
Okan aldı testereyi.
Okan Bey yok.
Aa, Okan Bey gitti.
Okan Bey.
okan dede nokta com diye bir site demiştim ama Okan Bey'i göremiyorum şu an.
Okan Bey.
Ne?
Ya siz çok kızgınsınız.
Hayır, üzgün değilim.
Kızgın dedi.
Ha, kızgınım evet.
Ha, peki.
Bunlarla e, Yelda'yı bağlamayı düşünüyorum.
Uzatma kabloları.
Peki duyduğum şey doğru mu acaba?
Neyi duydunuz bilmiyorum ki.
Film senaryonuz varmış. okan dede nokta com diye bir sitede duydum.
Okan Dede mi?
Evet.
O hakikaten bir Okan Dede var herhalde. Onun senaryosu var. Ben de...
Bilemiyorum ama sanırım fanlarınız tarafından açılmış bir site.
Okan Dede.
Haberin yok.
Sizin, sizin bir bilginiz var mı? Bilginiz yoksa yanlış çünkü ve ben gerçekten çok merak ediyorum.
Ha... Hayır öyle bir şey yok. Nereden çıkıyor canım bunlar? Niye konu benim üzerimde do dola dolaşıyor? K konu e, Yelda'yı bir an önce öldürmek değil mi?
Ya bir şey söyleyeceğim yalnız. Bir de yayında bir problem var. Durmadan gri ekran geliyor. Ben...
Normaldir. Biz veriyoruz gri ekranı.
Öyle mi? Biz çünkü bir haftadır hani herkese saldırıyoruz gri ekran gri ekran diye. Ne zaman sizin programınız açılsa gri ekran geliyor.
Öyle öyle biz veriyoruz kasten.
Ya siz çok fenasınız.
Bence de süpersin Oya.
Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Biz haftaya sizin programınıza gelmek istiyoruz. İnci Sözlük Spot.
Tamam e, bekliyorum. Mümkünse ne kadar bıçak, çakı, e, malzeme varsa getirelim. Bu...
Merak etmeyin, İnci her zaman öper.
Güzel.
Aa, güzel.
Haydi o zaman İnci'ye selam olsun baba.
Her...
Eyvallah, iyi geceler. Nisa Varoş bizi Balıkesir'den arıyor. Soyadınız, soyadınız Varoş mu?
Merhabalar. Evet, Varoş.
Ya bırak numarayı Allah aşkına. Ciddi mi Varoş soyadın?
Ne numara?
Var o.
Ne numara? Soyadınız?
Numara yapıyor gibi bir hali mi var? Soyadım Varoş.
Peki.
Seninki nasıl Bayülgen'se benimki de Varoş.
Ne diyor? Duymadım.
Sizinki diyorum Bayülgen, benimki de Varoş.
Çok özür dilerim. Aynen benimkinin Bayülgen olduğu gibi sizinki de Varoş hakikaten. Ee, şimdi dinliyorum sizi.
Ee, ben Ceyda Hanım'la görüşmek istiyorum.
Kimle efendim?
Kendisini çok beğeniyorum.
Kimle?
Ceyda Hanım'la.
Ye Yelda Hanım'la bağlıyım ben. Yelda telefon.
Ceyda, Ceyda.
Ceyda mı?
Ceyda.
Özür dilerim.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim, <laughs> teşekkür ederim.
Çok tatlısın. Seni çok severek izliyorum.
Teşekkürler.
Kızlar yurtta da bayılıyorlar sana.
Teşekkürler.
Yalnız saçın önceden sarıydı sanıyorum. Ee, sarı daha iyiydi gibi.
Evet, e, daha önceden daha önceden saçım sarıydı Çılgın Dershane döneminde. Ama bizim sektörde sarı saç e, çok fazla e, seçilmediği için mecburen koyu saça döndüm.
Evet.
Çünkü bu oyunculuğum açısından önemli olan bir şey.
Evet.
Güzel. <laughs> Bu da güzel ama sarı daha güzeldi.
Evet, bu da güzel ama daha güzeldi eskiden.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ee, Okan'cığım, e, sana bir şey sormak istiyorum.
Canım, canım. Tabii canım.
Aslında bir selam etmek istiyorum.
Nesine?
Ee, incisiker nokta com'un sana çok selamı var.
Aa güzel. Harikulade. Çok teşekkür ederim. Ben de aynen onlara. Hadi güle güle. Şimdi.
Ne oldu, gitti mi kız?
Bir şey olmadı.
<laughs>
İnci, inci, hayır, inci sözlük saldırısı.
Eli ne kadar hafif, hiçbir şey. Ha, inci sözlük.
İnci sözlük saldırısı, evet. O zaman saldırıya uğramış gibi yapalım. Şimdi senin şarkı söylemeni istiyorum.